Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Eğitim İnovasyon Merkezimizde atık şişe kapaklarından ayran ve deterjan kutularının parçalanmasıyla ileri dönüşüm yapıyoruz. Bu ileri dönüşüm uygulamasında pnömatik baskı makinesi kullanıyoruz. Vatandaşlarımızın merkeze getirmiş olduğu plastik atıklar ilk olarak parçalanıyor. Daha sonra eritilip en sonunda pnömatik baskı makinesi ile şekillendiriliyor. Şekillendirilen bu plastik atıklar bardak altlığı ve anahtarlığa dönüştürülüyor. Bu atıkların ileri dönüşümü ile hem etrafa atılan atık azaltımı, karbon ayak izi küçültme sağlanmış oluyor. Vatandaşlarımızın çevre bilincinin oluşturulmasında, ayrıca buraya gelen öğrencilerimizin de ileri dönüşümün nasıl yapıldığını canlı olarak görmelerini sağlıyoruz. Çevre uygulamalarımıza devam edeceğiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.